Of, vallahi Yakup'cum değil mi? Ne diyorsun?
Gerçekten ya, ölüm bizim için ama hakikaten e, insanların tanıdıkları, sevdikleri, daha yakından tanıdıkları, yani bu dünyadan göçüp gittiği zaman hakikaten e, acı verici.
Evet.
İnsanoğlu mutlaka ki üzülmeyi, sevilmeyi e, bilen birisi. Zaten insan olmanın gereği üzülmek, sevinmek ama hakikaten insanlar üzülüyor. Ama hepimizin gideceği yer orası. Bizi taze teselli noktası, tesel, teselli noktasında.
Şimdi onu kabulleniyoruz. Onu kabulleniyoruz da. Ee, yalnız e, evet ama ben e, burada Tanju Baba'yı çok şanslı buluyorum.
Yani her canlı ölümü tadacaktır. Başka da çaresi yok yani.
on altı yıl olmasına rağmen hala bugün burada bizler konuşup kendisini anabiliyorsak, değil mi? Taziyelerimizi bir e, Tansucuğuma sunabiliyorsak, e, bence giderken de bir şeyler bırakmamız gerektiğini düşünenlerdenim. Ve sağ olsun e, Tanju Baba da bunu bizlere çok iyi sunanlardan oldu. Gerek e, sanatçı kimliğiyle, gerek yorumlarıyla e, hakikaten hala gönlümüzde e, taht kurmuştur sanatçı kimliğiyle. Ve Tansucuğum, biliyorum belki şu anda çok duygulandın, ağlıyorsundur ama e, biliyorsun bizler babanın yanına gideceğiz. Baktığımızda geride ne bıraktık artık bilmiyorum yani, değil mi Yakup'cum? Bu kadar şanslı olabilecek miyiz?
Şimdi tabii ki bir de orası ayrı bir nokta ama hakikaten e, insanlar dünyadan ayrıldıklarında iki şey bırakırlar. Biri iyilik, biri kötülük.
Evet.
Yani dünyadan ayrıldığı zaman çok güzel insanda Allah rahmet eylesin, şu eseri vardı, şunlardan yararlanıyoruz, işte bunlar gönüllere taht kurmuştur, şunlar insanlıklara faydalıdır, şu işte şu kitapları, şu eserleri, şu açtığı çığırda insanoğlu yürüyor demek başka.
Evet. Evet.
Ya bir de hiçbir şey bırakmadı, öldü, öldü gitti, bir şey yok demek başka yani.
Ya, ya.
Hakikaten insanoğlu bu dünyada mümkün mertebe insanlığa faydalı olabiliyorsa ne mutlu ona. Yani ömür boyu yani insanlığı yaş, e, yaşadığı zaman onu hatırlar.
Gerçekten öyle. Gerçekten.
Mutlaka ki bir şey bir gün olsun hatırlar.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle canım benim. Ee, Tansucuğum, bir kez daha e, buradan ben e, Tanju Baba'nın on altıncı ölüm yıl dönümünü seninle paylaşmak istedim. Ekran karşısındayım. Keşke şu anda stüdyomda olmuş olsaydın. Çok daha memnun olurdum. Ee, eğer ulaşabiliyorsan da lütfen telefonlarımızdan bizlere ulaş ve ben senin sesini ekranda da duymak istiyorum. Evet Yakup'cum.
Neler var?
Demiryolu mu konuşalım?
Neler var gündemde? Birazcık gündeme dönelim. Tansu bize dönene kadar şöyle bir bakalım bakalım gündemimizi yoklayalım. Sende neler var? Senin gündeminde yeni projeler neler?
Ha, e,
Bağlanıyor muyum? Az sonra. Tamam canım.
şimdi halkımızı yakından ilgilendiren, sağda sadece Samsun'u değil, ülke genelini, gündemini yakından ilgilendiren e, Devlet Demiryolları'yla ilgili bir iletişim hattı kuruluyor. E, kuruldu yani, açılımı yapılacak, açılışı yapılacak.
Evet.
yüz otuz bir T C D'de acil durum ihbar hattı.
Hmm.
Nedir bu acil durum ihbar hattı?
Evet. Açılımını alalım.
Yani açılımını alalım.
Hangi durumlarda aranacak?
Yani şimdi bizim e, demir yolları, demir yollarında e, hemzemin geçitlerimiz var.
Evet.
Bu hemzemin geçitlerde birçok duymuşsunuzdur, kazalar oluyor, işte ölümlü, yaralanmalı birçok kazalar meydana gelmekte.
Doğru. Doğru.
İnsanlar üzülmekte, hakikaten yani can yakıyor. Her ne kadar yani devlet bundan bir şekilde zarar görmese de maddi olarak, manevi olarak hakikaten büyük bir zarar.
Evet.
Ee, yani baktığınız zaman üzülüyor insan. Nihayetinde can, yaralı, ölümlü veya maddi hasarlı olsun. Ama e, Devlet Demiryolları şöyle bir yüz otuz bir T C D'de acil durum ihbar hattını oluşturdu. Bu hatla ilgili olarak hemzemin geçitte aracı bozulanlar veya sıkıntı yaşayanlar bu hattı arayacak ve meşgul, şey, müşkül durumunu giderecekler.
Hmm. Harika.
Yani çok müthiş bir hat.
Şu anda açılmış durumda mı?
Yani şu anda şey, akşam sabah açılmak üzere.
Açık mı hattımız? Hadi bakalım, ne güzel.
Şimdi bununla ilgili olarak ben e, aldım hatta. Bu yani hemzemin geçitte meydana gelen kazaların önlenmesini amaçlıyor. İşte diyelim e, gitti tır veya otobüs hemzemin geçitte arıza yaptı. Geçip gelmesi mümkün değil.
Evet.
Yani o istikamete giden bir tren varsa bir şekilde ulaşılacak ve durdurulacak ve kazayı önleyecek bir nebze, bir nebze olarak.
Süper, süper. Bağlanayım. Herhalde Tansu hattımızda hocam. Alo.
Alo.
Canım merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsın hayatım?
Ya iyiyim, daha iyi olmaya çalışıyorum. Bugün bir sağlık problemi yaşadım ama sen beni çok mutlu ettin.
Ne demek hayatım? Sen bunu bana hatırlatmana gerek yoktu. Ben zaten bilincindeydim, biz farkındaydık. Ve e, o yazıyı bana göndermeden önce benim çok değerli e, yayın odamda iki tane kardeşim Olcay ve Gürkan bu görüntümüzü zaten hazırlamıştı. Ve biz bugünümüzde bunu sunacaktık.
Sağ olun, sağ olun. Ben hatırlatmaya görev bilirim çünkü ben abiyim, sen aynı zamanda <laughs> Tanju Okan'ın da bir kızı sayılırsın.
Evet. <laughs> Evet hayatım. Sesin çok güzel geliyor.
Ee, düzgün konuşmaya çalışıyorum.
Maşallah.
Mesleğim bu, bilirsin.
Biliyorum hayatım. Ee, aynı zamanda dublajda bol bol e, yabancı filmlerimizde, gerek çizgi filmlerimizde Tansucuğumun ses tonuna ve sesine de e, tanık olabilirsin Yakup'cum.
Hmm.
Çok iyi bir seslendirmede görevlidir.
Evet, evet, evet.
Seslendirir benim arkadaşım gümbür gümbür.
Çok sağ ol canım. Bu arada konuğunun söylediği çok güzel şeyler için ona da teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Tekrardan e, hatırlamak, hatırlanmak güzel bir şeydir. İnsana en büyük ceza o insanı unutmaktır.
Tabii ki.
Yani o yüzden tekrardan, gerçi e, hatıralar canlanırken bir takım üzüntüler, acılar yaşanıyor ama o da artık başka elden bir şey gelmiyor.
Tabii.
Doğru, haklısınız ama ben o konuda şanslıyım galiba.
Evet, evet, evet.
Ee, Türkiye birazcık bu konuda nankör bir ülke. Ölen çabuk unutuluyor. Ama nasıl olduysa babam on altı yıldır unutulmadı.
E, tabii. Tabii ama e, şöyle bir şey var yani Tanju Baba da bayağı güzel imzalar attı. Tansucuğum biliyorsun ki e, sanatçılarımızın çok istisna olduğu bir dönemde hakikaten sanatçılığı ve sanatını çok güzel icra etti. Çok mühim isimlerle çalıştı, birlikte oldu. Değil mi?
Öyleymiş, öyleymiş, evet. Aynı zamanda çok düzgün bir insanmış.
Çok. Ama sen de çok düzgünsün tatlım maşallah. Tanju Baba'ya bence Tanju Baba'nın bıraktığı en böyle nasıl söyleyeyim tatlı böyle e, belki huysuzlukları, yaramazlıkların oldu ama sen de bize bırakılan en güzel hediyesin ondan.
Evet, benzer yönlerimiz var tabii.
Ben seni tanımaktan son derece memnunum ve gurur duyuyorum.
Çok sağ ol Hülya'cığım.
Ee,
Samsun'a geldiğinde misafirimiz olabilir.
olabilir tabii, çağıracağım, davet edeceğim.
Kendisine mutlaka bekleriz.
Herhalde Tansu'mu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de görüşmek isterim bizzat.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok önemli bir konuş konuşuyorsunuz.
Tabii ki.
Ben daha fazla uzatmayayım. Hülya'cığım çok sağ olun.
Canım ne demek? Ne demek? Bununla ilgili yaptın mı bugünle ilgili? Var mı hazırlık?
Ya işte bir dua okuttum. Apartmanda şimdi kapı çalıyor, malzeme geldi herhalde. Apartmanda bir helva dağıtımı yapacağım. İzmir'de mezarı başında anılıyor.
Allah kabul etsin. Tamam güzel.
Ee, özel toplantılar yapılıyor. Bu kadar bu sene.
Tamam canım. Ben bir kez daha rahmetle anıyorum ve seni tanımaktan e, son derece memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Canım benim, iyi ki varsın.
Ben çok teşekkür ediyorum Hülya'cığım sana. Seni de çok özledim.
Canım benim, iyi ki varsın.
İnşallah görüşeceğiz.
Biz,
İnşallah bebeğim, inşallah.
Hadi çok öpüyorum.
bizler de say, saygıyla, muhabbetle anıyoruz, yad ediyoruz.
Evet. Öptüm kocaman. Tansucuğum kendine dikkat ediyorsun.
Hadi ben de çok öpüyorum. Tekrar teşekkürler.
Bay bay canım benim. Unutulmuyor ya, on yedi yıl çok uzun bir süre yani bu camiaya çok yabancıydım.
Evet, evet.
Ondan sonra hayvan sevgisini Tansu'dan öğrendim. Ee, beni koruyan, beni kollayan, e, kimliği vardır, anaçtır.
Hmm.
Yani böyle e, hakikaten e, düzgün bir abilik yapmıştır bana. O yüzden çok seviyorum. E, yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük. Çok da gelen giden dostlarımız, arkadaşlarımız zannettiğimiz insanlar oldu. Ama halen bugün Tansu ile birlikte şu anda bu programda konuşabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Başka artık gerisini sen algıla yani.
Ya şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
Ne kadar mühim değil mi?
Dostlukları kaybetmek çok kolaydır.
Tabii, tabii.
Ama bunu dostluğu, güveni tesis etmek, sürdürmek, idame ettirmek çok zordur.
Evet. Tabii.
Hakikaten e, dostluklar pazara kadar değil ya, mezara kadar olmalı.
Biz de öyle, biz de öyle ama bazı insanlar bunu algılamıyorlar.
Yani hakikaten yani çıkara dayanıyorsa, çıkar yani çıkar ilişkisi, çıkar ilişkisi, çıkar ilişkisi olan zaten dostluk olmaz bunun adı.
Acaba hangi yönü kullansak? Ha, basit karakterde olanlar, ucuz insanlar da olabiliyor. Evet. Ucuz insanlar, kalitesiz insanlar yüreği gibi e, işlerine de yansıyor, e, arkadaşlıklarına da yansıyor, dostluklarına da. Ama baktığın zaman Yakup'cum onlar olduğu yerde sayıyor. Bak biz neler, nerelere, neleri aşıyoruz ve nerelere geliyoruz, doğru mu?
Mutlaka ki kazanım, kazanımları yüksektir.
Herkes, herkes hak ettiği yerde oluyor ve herkes ektiğini biçiyor diyorum ve son noktayı, son vuruşu koyuyorum. <laughs> Hadi abicim söyle şu e, daha değişik projeleri de bahsedelim.
İşte dediğim gibi e, hemzemin, geçit, <coughs> hemzemin geçitlerimizde yeni yapılanmalar var.
Evet.
İşte bu kazaları önlemek e, babında büyük yatırımlar var. Ve ben aldığım rakamları e, hemen vereyim. Gelirken aldığım, hafızamda yok.
Paylaşalım lütfen.
Hemzemin geçitlerde yapılan çalışmalarda otuz yedi milyon iki yüz on yedi bin liralık bir harcama yapılmış. Yani muazzam bir harcama yapıldı.
Vay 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 vay, muazzam uç nokta.
Ülkemize kazaların hemzemin geçitlerde meydana gelen kazaların önlenmesi babında.
Evet. Evet.
Ee, iki bin iki ile iki bin on bir yılları arasında e, bin üç yüz seksen bir kaza meydana gelmiştir hemzemin geçitlerde. Yani bu küçümsenecek bir rakam değildir.
Hocam ne demek küçümsenir mi?
Yani gerçekten bin üç yüz seksen bir kaza meydana gelmiştir.
Alayım Mustafa'cığım, ver, bizde her şey normal, alalım. Evet.
Şimdi e, bu hattımızın, yüz otuz birli hattımızın e, tanıtımı babında e, gerekli görülen yerlere vatandaşlarımızın seyahatte, e, araçla seyahat ettikleri ve demir yollarından geçtikleri istikametlere e, levhalar, tanıtım levhaları kurulacak. Bu yüz otuz birli hatların e, dün zannediyorum bir yerel başında basınla bir basınla paylaştım, başka da yok.
Sen bunu ilk defa bizde mi açıklıyorsun? Reklamını yapmadın. İyi hadi ilk defa diyelim o zamansa.
İlk defa diyelim yani, daha doğru, daha doğru olur.
Ben kaçırmış olursam çok üzülürüm yani bu güzel projeyi çünkü.
Evet. Ee, bu gerçekten muazzam bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Gecenin saat on ikisinde birinde demir yolundan geçerken Yani e, arabam kaldı. Yani kaza yapacak veya içerisinde içerisinde şahıslar var.
Orta yerinde tam Allah facia.
Yani ne yapıyorum? Bildiriyorum, arıyor, arıyorum yüz otuz biri. O istikamete gelen bütün treni diyor ki işte şu kilometrede şu hemzemin geçitte araba durmuştur.
İptal ediyorsun. Evet.
Durulması. En azından kazayı önlüyor.
Tabii.
Bana yardım ediliyor. Tra- gerekirse trafiği veya karayollarını bilinçlendirilerek. Yani bunun toplantılarına Karayolları, Karayolları Genel Müdürü de katılmıştır bu toplantılarına.
Süper, süper.
Böyle kararlar bir an önce yapılması için kararlar alınmıştır.
Evet.
Yani güzel bir uygulama hakikaten.
Süper.
Yani bir çığır açacak e, gelişme. Ben karayolun, e, demir yolundan geçen kara taşıtları sahiplerine şunu söylemek istiyorum. Araç sahiplerine daha doğrusu.
Evet.
Lütfen hemzemin geçitlerden geçerken mutlaka aracımızı beş altı metre kala durduralım. Sağımıza solumuza bakalım. Kontrollü bir şekilde geçiş yapalım.
Evet.
Çünkü devlet demir yollarının bulunduğu yerler, dev, geçen, geçen hatlar devlet demir yolları arazisi sayılır ve de, geçiş üstünlüğü vardır trenlerin.
Evet.
Trenlerin geçiş üstünlüğü olduğundan dolayı e, ve her ne kadar da dikkat edilse de kazalar meydana gelmekte.
Evet.
Bu yüzden mutlaka vatandaşlarımızın olabilir, insan e, yapıyor bunları. Hemzemin geçitlerde e, sinyal durmuş olabilir, sinyal yanlış çalışıyor olabilir, bariyer çalışmıyor olabilir. Yani kendinizi bariyere odaklamayın, ışıklara odaklamayın.
Evet.
Yani mutlaka hata olmuştur, mutlaka veya bir arıza vardır, tren geçiyordur, kol inmiyordur.
Evet.
Yani mutlaka ama mutlaka sizler e, sizleri ışıklı ikaz cihazları ve bariyerler aldatmasın.
Evet.
Yani burada kol inmemiş, ben kol inme, e, ben geçerim demeyin yani.
Anladım.
Mutlaka sağınıza ve solunuza bakarak hemzemin geçitlerden kontrollü bir geç, şekilde geçiş yapın.
Doğru. Harika.
Trenlerin geçiş üstünlüğü vardır. Halkımızın maddi ve manevi ölümlü yaralanmalı olayları meydana gelmemesi babında bu bizim için çok önemli bir karardır. Mutlaka uyulması gerekiyor.
Ay dur, boğulacaktım. Ben de bu önemli kararı çok güzel destekliyorum. Bize açıkladığın için çok teşekkür ediyorum. Yani Olay Gazetemize de tabii ki yer vereceğiz. Bu bomba gibi bir karar. Vallahi Yakup'cum, böyle güzel bir kararla benim e, hakikaten bugün karşımda olacağını düşünemedim.
Şimdi
Çünkü bunlarla ilgili de e, çok kazalar aslında istisna gibi görünse de Türkiye geneline baktığımızda oldukça yoğun kazalar da gerçekleşiyor.
mutlaka ki bu konuyla daha detaylı bilgi almak isteyen vatandaşlarımız olursa t c d d nokta gov nokta t r adresindeki Devlet Demiryolları'nın resmi sitesinde bulunan duyurular kısmında web adresi, web sitesinde bunlar mevcut. Zaman zaman girip bunları takip etmelerini istiyorum. Bir de halkımıza şöyle bir e, öneride bulunmak istiyorum.